Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Süper arabalar ve süper kahramanlarla yepyeni bir tehlikeli yarışla da birlikteyiz. Bugün yarışmaya Venom'la Wolverine başlıyor. Bir B M W i sekiz ile yarışmaya katılıyorlar. Araba çok güzel görünüyor. Bakalım B M W ile birinci olmayı başarabilecekler mi?
Wolverine, Wolverine, Wolverine.
Efendim Venom.
Bana motive edici şeyler söyle. Beni motive et, beni gaza getir.
Tamam. Aslan Wolverine. Çok güzel yarışıyorsun. Bu yarışmayı alırsın sen. Haydi aslanım. Uzun zamandır yarış kazanamıyoruz. Sana güveniyorum ya. Bitir bu yarışı.
Evet, evet, bitireceğim. Gidiyorum. Süper gidiyorum. Devam et, devam et.
Sen tehlikeli yarışlarda gördüğüm en iyi yarışmacısın. Senin gibi var mı araba kullanan? He? Söyle bana, var mı? Başka ne desem bilmiyorum ki.
Devam et, devam et. Az kaldı, bitiyor yarış.
Evet, az kaldı Venom. Bitiyor yarış. Haydi biraz daha gayret. Aferin sana. Çok iyi gidiyorsun. Ah, yavaş gidiyorsun ama olsun. Basarsın gaza, gidersin hızlıca. Haydi bakalım. Bas gaza.
Gidiyorum.
Uç Venom, işte böyle. İyi, geç oradan. Aa, geçemedin ki.
Of ya. Bu da işe yaramadı ya.
Yine kazanamadık Venom.
Hemen suçu bende bulma. Ben ne yaptım?
Sen de bulmuyorum ki.
He tabii ama içinden öyle düşünüyorsun.
<laughs> Bu Venom da bir alem. Ben en çok ona gülüyorum. Siz hangi kahramana gülüyorsunuz arkadaşlar? Hadi hemen diğer yarışmacıya geçelim. Yarışma sırası bizdeymiş arkadaşlar. Şimşek McQueen'le beraber ve kardeşim Meraklı'yla beraber yarışacağız. Bu sefer birinci olacağız değil mi kardeşim? Umarım dediğin gibi olur kardeşim.
Başarılar çocuklar. Dikkatli olun, tamam mı?
Tamam Şimşek. Yok etmiyoruz. Buradan çok yükseklere tırmanmalıyız. E, ilk engeli geçtik. Harikasın kardeşim. Ay işte bu olmadı. Evet, bir kere daha deneyeceğim şimdi.
Gaz tanklarına dikkat et örümcek çocuk. Patlamasınlar.
Tamam Şimşek. Ay dö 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 dö. Geçtim bak, burayı da geçtim. Ay yine buraya takıldık.
Daha hızlı olmalıyız. Hadi bas gaza.
Başlıyorum Şimşek. Bu yaşı kolay, ben buradan kolay geçeyim. Hop. Gördün mü? Tereyağından kıl çekmek gibi oldu. Şimdi de tekrar yok ediyoruz. İşte bu tekerin içinden geçmeye korkuyorum. Bakalım beni tutlayabilecek miyim? Çok güzel kardeşim. Buraya da geçtikten sonra başka engel kalmıyor zaten. Diğer taraflar çok kolay. Evet kardeşim. Güzel. Şimdi çok hızlı gitmeliyiz buradan. Çünkü zamanla da yarışıyoruz. İşte son, son. Bu yaşı son rampa. Havada bir kez takla atmamız gerekiyor. Hop.
Ay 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 ay. Of. Çok fena çakıldın kardeşim. Neyse ki Şimşek bu darbelerden etkilenmiyor.
Evet, bana dua edin çocuklar. Başka araba olsaydı hurdaya dönmüştü.
Evet Şimşek, sen olmasaydın uhu elenmiştik. Yarışı bitirdik. Ne kadar sürede bitirmişiz? bir dakika yirmi altı saniyede bitirdik kardeşim. Hmm, bakalım birinci olmamıza yetecek mi? Hadi diğer yarışmacılara geçelim. Süpermen'le Batman yarışıyor şimdi. Arabaya bakın. Oy, çok güzel bir araba. İlk defa görüyorum böyle bir araba. Uf, çok beğendim. İşte gidiyorlar. Hemen, hemen yok etti Süpermen. Dümdüz uçuyor, bravo. Ay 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 ay. Çok çok ilginç. Gördünüz mü? Platforma zor yetiştiler. Kıl payıyla çıktılar. Az kalsın düşeceklerdi. Oy, pervaneye iyi geçirdiler ama. Oy, kapının biri orada kaldı. <laughs> Oh, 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 çok kötü, of. Baya pervaneye çarpınca.
Üzgünüm Batman. Çok kötü yarıştım. Önemli değil Superman. Adı üstünde tehlikeli yarış.
<laughs> Arabaya bakın ne hale geldi. Şimdi de Optimus Prime'la Bumblebee yarışıyor arkadaşlar. Güzel bir araba seçmişler. Üstü açık. E, çok ilginç bir araba aslında. Farları da yaktılar. Ve işte gidiyorlar. İzliyoruz.
Bu arabayı nereden buldun Optimus Prime? Görüntüsü çok ilginç.
Evet Bumblebee, bu arabayı çok aradım. Bir sörf tahtasına benziyor değil mi?
Evet, aynen bir sörf tahtasına benziyor.
Bu sayede rüzgarı kolaylıkla yaracağını düşündüm.
Güzel fikir.
Aslında eski bir model ama çok hızlı.
Evet dostum, gayet hızlıymış.
Optimus Prime'la Bumblebee gayet güzel gidiyorlar. Şimdi salyangozdan geçecekler. Çok güzel geçti Optimus Prime.
Sıkı tutun Bumblebee.
Evet, yampadan uçacak. Bu yaşı yarışmanın en tehlikeli yeri. Bir tekerin içinden geçmesi lazım ve geçiyor.
Çok güzel Optimus Prime.
Bravo. O yüzden de aşağıya inmesi gerekiyor. Ama ay.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Optimus Prime'la Bumblebee suya cüp diye atladılar. Hemen çıksalar bari, paslanmasınlar. <laughs> Hadi diğer yarışmacıya geçelim şimdi.
Biraz acele ettin dostum.
Demir Adam'la Deadpool yarışıyor şimdi de. Onların arabası da çok güzel. Bugün gerçekten birbirinden güzel arabalar görüyoruz.
Gidiyorlar.
Başarılar Demir Adam. Sana güveniyorum dostum.
Teşekkürler Deadpool. Güzel bir araba bulmuşsun. Nasıl aldın bunu?
Teşekkürler Demir Adam. Yarış bitsin, sana Minecraft'ta başıma gelenleri anlatacağım. Pişmiş tavuğun başına gelmemiştir.
<laughs> Ah, işte bu olmadı. Çok fena vurduk.
Devam et dostum. Bir şey yok arabada.
Ah, buna da vurdum.
Galiba arabayı burada parçalayacaksın sen. <laughs>
Galiba öyle. Kendimi bir mutfak robotunun içine girmiş gibi hissediyorum.
Evet dostum.
Minecraft'ta başına neler geldi?
Hiç sorma. Birisi evimin her yerine tuzak kurmuş. Kafayı yemek üzereydim. Kafama ok saplandı biliyor musun?
Gerçekten mi? Ne oldu sonra?
Hiç. Biliyorsun bana bir şey olmuyor.
Uçuyor demir adam. Yalnız çok kötü gidiyor, tam tekerin ortasına. Ay! Ay! Abo! Ay, tanka vuracaktı. Son anda kurtuldu. Aşağıya da düşebilirdi ama düşmedi, çok şanslılar var ya. Şimdi yollarına devam ediyorlar.
Ucuz yırttık Deadpool. Oradan nasıl kurtulduk anlamadım. <laughs>
Evet Demir Adam. Şansımız yaver gitti.
İşte son rampaya geldiler. Buradan da atlayacaklar ve havada bir takla atmaları gerekiyor. Bunu yarışın başında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Evet, takla şimdi attı ve yere indiler. Ne kadar sürede indiler? bir dakika otuz dört saniyede yarışı tamamlıyorlar. Biz bir dakika yirmi altı saniyede tamamlamıştık. Bizi geçemediler yalnız.
Tebrikler Demir Adam. Bunu başaracağını biliyordum.
Teşekkürler Deadpool. Haydi gidelim. Bana Minecraft maceralarını anlat.
Tabii dostum. Haydi gel.
Yarışma sırası Kaptan Amerika ve Flash'ta. Mavi bir Pontiac seçmişler arkadaşlar. Kutu gibi bir araba bu. Eski bir model ama çok hızlı gider. Bakalım yarışmayı tamamlayabilecekler mi? Ne kadar da dümdüz gidiyor. Kaptan Amerika ile Flash zaten güzel araba kullanıyorlar. Bayağı birincilikleri var tehlikeli yarışta. Oy, nazar değdik. Arabanın farının biri gitti. Kocaman bir delik açıldı orada. <laughs> Bakalım salyangozdan geçebilecekler mi? Ay, hareketi gördünüz mü?
Araba yattı yalnız. Sağa doğru yattı. Oy, tekerden geçti ama çok kötü gidiyor. Ay. Arabayı düzeltemedi. Sağ tarafına yattı ve patladı.
Olmadı dostum. Düzeltemedim bir türlü. Önemli değil Flash. Sonraki yarışlara bakarız dostum.
Kaptan Amerika ile Flash yarışmadan elendi arkadaşlar. Araba cayır cayır yanıyor. Arkadaşlar son olarak Joker ile Kuzen Joker yarışıyor. Mosmor bir araba seçmişler. Upuzun bir araba. Uf, hemen başladılar. Çok da hızlı başladılar. Araba gerçekten çok hızlı yalnız. Etkilendim doğrusu. Bakalım Joker'ler bu yarışı tamamlayabilecekler mi? Yarışa çok hızlı başladılar ama.
Haydi kuzen, sana güveniyorum bak.
<laughs> Gerçekten mi?
Tabii ki gerçekten. Sen benden iyi araba sürüyorsun.
<laughs> Evet.
Hemen gaza gelme. Ya, ya ne yapıyorsun? Ya söylediğime pişman ediyorsun beni.
<laughs> Sakin ol kuzen. Bu yarışı bitireceğiz, merak etme.
Ya bitirmek önemli değil, birinci olmak önemli.
Tamam. <laughs> Bak şimdi.
Ya ne yapıyorsun? Taklayı burada atmayacaksın. Son rampada atacaksın. Ne yaptın şimdi?
Merak etme kuzen. <laughs> Bak indik.
Ya arabanın sağlam camı kalmadı. Yüzüme rüzgar çarpıyor.
Tamam, yavaşlayayım biraz. Şuradan yavaş inelim. Hoppa.
Hadi bas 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 bas.
<laughs> Basıyorum kuzen. Heh, düzelttim. Şuradan da uçtuk muydu tamamdır. Yarış bizimdir.
Of amma yükseldin ya. Ya orada niye rokete bastın? Ay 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 ay. Oh. Of patlamadık neyse ki.
<laughs> Patlamadık tabii, bak yarışı bitirdik.
Aferin sana kuzen. En az benim kadar iyi araba sürüyorsun.
<laughs> Hani senden iyi sürüyordum.
Ya gaza getirmek için söyledim onu.
Şu arabanın haline bak. <laughs>
Hadi gel.
Joker'ler yarışmayı bir dakika otuz üç saniyede tamamlıyorlar ve yarış bitiyor arkadaşlar. Bugünkü tehlikeli yarışın galibi ben Örümcek Çocuk, kardeşim Meraklı ve Şimşek McQueen oluyor arkadaşlar. Kendimizi tebrik ediyoruz. <laughs> Bravo bize. İkinci sırada Joker'le Kuzen Joker var. Demir Adam'la Deadpool da üçüncü oluyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.